İsmail abi.
Efendim.
Tingez rotasının en sert yerindeyiz.
Evet.
yüzde seksen eğimli bayırdayız. Tırmanıyoruz. Yalnız bugün rehber Fatih abiydi.
Yine mi?
on beş kilometrenin hemen hemen altı buçuk yedinci kilometresindeyiz.
Ee, yarı.
Fatih abi piyasada yok.
Yarı ettik.
Şu derin bir orman diye Hasan. Şuraları bir çeker misin ormanın güzelliğini bak.
Ama a- şeyler çok güzel ya.
Ciddi derin bir ormanın içindeyiz.
Evet.
Ciddi manada.
Ama
Ciddi manada çok güzel manzara.
ama bak Hasan.
Efendim.
Ormanda rehbersiz kaldık. Fatih abi yok. Bulamıyoruz abi adamı. Geçen hafta durduramıyorduk.
Evet, geçen hafta durduramadık. Şimdi de geride mi önde mi onu da bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Bu, durduramıyoruz. Bulamıyoruz adamı.
Kay, kayıp oldu, kayıp oldu.
Fatih abi! Yok abi Fatih abi piyasada.
Kayıp oldu.
Yok yok, yine kayıp adam.
Yok.
Kayıp, kayıp.
Rehbersiz gideceğiz o zaman.
Abi bize kafamıza göre gidecek.
Yani rehber dinlemeden kafa.
Bir yerde buluruz zaten. Nerede acaba? Önde mi geride mi kaldı?
Vallahi bilmiyoruz ki.
Seslensenize ya.
Fatih abi!
Yok yok adam.
Alo!
Yok. Fatih abi yok piyasada.
Yok abi yok.
Yok.
Adamda ses yok ya.
Geride mi kaldı, önden mi gitti belli değil.
Şeyde kör noktaya düştü. Çekmiyor.
Kör noktaya düşecek.
Evet. Çekmiyor abi.